Başladığımızda şey var mı? Giriş yapacak mısın? Başlıyoruz. Evet.
Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. HEDEF TV 58 kanalına hoş geldiniz. 20 Eylül Cumartesi günü yapılacak 10 koşulu İzmir programını değerlendirmek üzere karşınızdayız ve yayın konuğum sonduzluk.com yarış yorumcusu sevgili Metin Abacı olacak. Kendisine bir hoş geldin diyelim. Metin abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sana da. Hayırlı olsun.
Abi çok teşekkür ederim. Senin de ayağına sağlık, emeğine sağlık.
İlk kez, ilk kez konuk oluyorum yayınına. İnşallah başarılı daim olur. Güzel bir yayın serisi olur.
Evet abi inşallah. Daha önceden nasıl yayın yapamadık, nasıl böyle bir şey oldu ben anlamadım ki. 6-7, 5-6, bayağı işte 6-7 sene önce aynı platformda yazmamıza rağmen bir türlü denk gelemedik yayın konusunda. Ben de çok heyecanlıyım seni ağırladığım için.
Her şey nasip. Nasip neyse oluyor.
Öyle abicim. Şimdi de sonduzluk.com ailesinde kendisi dostlar. Bazı günlerdeki tahminlerini orada bulabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Yine kendisini X'ten de AV Metin Abacı yazarak takip edip soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Takipte de kendisini kalmanızı öneriyorum diyerek ben de çok heyecanlıyım abi. Nasıl yapacağız? <laughs> Peki 10 koşulu program var sevgili dostlar önümüzde. İlk yayınımız olacak. Zorlu bir koşu denk geldi ama Metin abi bu hafta çok formdaydı. Başarıları ardı ardına geldi. Kendisine de tebrik ediyoruz. İnşallah yarın da bize ufak da olsa bir şey ateşlese yeter.
Evet.
Fazla da bir gözümüz yok <laughs> diyerek bol şanslar diyeceğiz. Programı nasıl bulduğunu soracağız.
İnşallah hep beraber, hep beraber kazanalım.
İnşallah abi. Programı nasıl bulduk abi? Zor, para verir, çok bulamayız. Belki 5'te buluruz gibi <laughs> ne bileyim.
Zor zor program. İnşallah faydalı oluruz diye düşünüyorum.
Kesin.
Elimizden geldikçe yardımcı olacağız. Tabii özellikle kalabalık yarışlarda biz bir gidişatı tahmin ediyoruz. Ama bazen kalabalık yarışlarda yol bulamıyor. Jokey hata yapıyor. Bütün bizim yorumlarımızın, tahminlerimizin içine ediyorlar ister istemez. Yani bazen çok kötü biniyorlar. Kendini yarışa vermiyor, konsantre olamıyorlar. Bu da yarışın ama cilveli tarafı paraya gidiyor olduğu zaman cazip atlar gelince.
Aynen öyle abi.
Biz elden olması gerekeni yani kağıt üstünde matematik gibi olması gereken verilere göre en doğru sonuca doğru gitmeye çalışıyoruz ama çoğu zaman da o en doğru sonuç yerine başka sonuçlar çıkıyor.
Evet, bazen de.
Dediğim gibi yarışın gidişatı burada çok önemli.
Aynen abi, katılıyorum sana diyerek biz de artık şans yanımızda olsun deyip 10 koşu serüvenimize başlayalım. Bu arada mesajlarda yayın başlamayacak mı demiş Kara Kartal ki biraz bir 10-15 dakika gecikme oldu. Benim bir teknik sorun vardı. Senkroni sorunumuz vardı. O yüzden geç başladık. Kusura bakmayın. Hem Metin abi hem sizleri beklettik. Özür diliyorum sizlerden. Sevgili Dedeoğlu da Eşref iyi akşamlar, iyi yayınlar. Sevgili Metin abime de selamlar ve bol şanslar diliyorum. Uzun zaman oldu kendisini görmek güzel. Şans yanında olsun demiş Gökhan Dedeoğlu.
Eyvallah. Eyvallah.
Kara Kartal demiş ki Metin Abacı tahminde 1 numara üstüne tanımam. Bursa 1. ve 2. altılıyı çok küçük miktarda buldu. Teşekkürler büyük üstad demiş ki Kocaeli'yi de bulmuştun galiba değil mi abi? Ankara'yı da buldum.
Evet, bugün Bursa 1-2'yi bulduk. Dün Ankara'yı bulduk. Kocaeli'yi bulduk. Takipçilerimize kazandırmaya devam ediyoruz inşallah. Devamlı olur.
İnşallah siz de sevgili dostlar kendisini takip etmek için bantta yer alan sonduzluk.com ve Twitter adresi ekranlarda yer alıyor. Bunu da unutmayın. Bol bol şans. Hafta bitmeden aldık yayına. Biz de bu şanstan bir parça hemen balığı alalım dedik. Parmağımızı çalıp. Hadi bakalım. Serkan, iyi yayınlar üstadlar. Eşref Üstad geçmiş olsun Beşiktaş. Aynen öyle Serkan. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Sevgili Ali Gürey de selam, hayırlı akşamlar. Metin hocama program üzerinde başarılar demiş. Ali Gürey'e de teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ve bu şekilde de değerlendirmeleri almak için de programı ekrana getireceğim dostlar. Birinci koşu bir maiden mücadele. 3 yaş Arapların 1600 kumda olacak. Saatler 15.45'i gösterdiğinde 12 isim sahnede. Biz de programı ekrana getirip değerli yorumlar için sevgili Metin Abacı'ya sözü bırakalım. Bu efendim boşluk var. Metin abi.
Evet, ara ara internette bir problem yaşayabiliriz. İlk koşuda ben ilk iki yarışını çok beğendiğim Alacahöyük'le başlayacağım. Bu safkanın yarış sonrası yaptığı işler de mükemmel. İlk sıradan şans vereceğim ve 40-26 rahat bir işi var, sprinti var ki mükemmel bir sprint. Bu safkanı ilk sıradan önereceğim. Ama zor bir yarış.
Baktığımızda burada son Ankara koşusuna ölçü almadığım Can Yaman'ın da işini beğendim. Yine bir Özgün Antay'ı, Alacahüküm Babadan kardeşi. Uzun kumda daha etkili koşacak bu iki safkanda. Yarışın uzaması bu iki safkanın lehine, her ikisinde yazmakta fayda var. Yine ilk içim yarışında bence başarılı koştu. Altın sancak taşıyan bir baş hükümdar yavrusu. Tam bir kum atı olacak benim görüşüm. Nevzat Avcı'yla şans verdiğim üçüncü isim. Son olarak da iki yarışın inkar bulduğum 5 numaralı Mor Beyaz. Bu safkanda idman durumunu çok beğendim. Biraz daha geniş oyunlar yer versinler. 1-3-6-5 ilk ayaktaki sıralamam.
Peki efendim, 1-3-6-5 sıralaması geldi sevgili dostlar. Birinci koşu üzerinde İzmir'de ve ikinci koşuya kendimizi attık. Handikap 14. 4 ve yukarı yaş Arapların 2000 çim yarışındayız. 11 ile 12'nin ekürü olduğu ve 14 ismin yer aldığı koşu detayları sevgili Metin Abacı'da. Buyurun efendim.
Bu son koşularına baktığımızda bu koşuda ben son Aktaş'ta bir hareketlenme gördüm. Sürekli formunu geliştirmeye başladı. Bu koşu belki bir çıkış yarışı yapabilir. İlk sıradan bir çarpı atalım derim son Aktaş'a. Zor bir yarış. Ponçiktay yine çok formda bir isim. 6 numaralı Asuran. Asuran'a da dikkat diyorum. Bu safkan da yine daha sert gruplarda yarışlar yaptı. Aldatmasın bizi. İki yarıştır iyi koşan Özgüden Güzeli var, 8 numaralı safkan. Benim takibimde bir isim daha var. Son yarışlar hep aprantileydi. Bu sefer Alican İnci biniyor. Jokey bindirdiler safkana. O da Sarı Yusuf. Son olarak da istikrarlı çizgisiyle grubun kalite ismi, kilosunu indirim, apranti indirimi alarak biraz da düşürmüş olan 2 numaralı İdil Yıldız diyeceğim. 5, 3, 6, 8, 13 ve 2 şeklinde bir sıralama önereceğim bu aya.
Peki. 6 isim dostlar. 5, 3, 6, 8, 13 ve 2 sıralaması geldi ikinci koşuda. Ve üçüncü koşu şart 4 bir yaş, 3 yaşlı İngilizlerin 1300 çimde olacak. Burada da toplamda 13 isim yer alıyor dostlar. Söz yine sizde efendim.
Evet, son yarışı çok güzel bir koşu yaptı. 7 numaralı Makamaka startla birlikte öne düştü. Beyaz bayrak ayna yarışı yaparak kazandı. O formu devam ediyor. Yine iyi koşmasını bekliyorum. Ancak burada ben bir isim söyleyeceğim. O da 3 yarıştır Bursa'da 1400'ü 1.22'nin içinde koşan 1 numaralı Il Postino. Bu yarış için geliyor. Bence 7 numaralı Makamaka'ya ciddi rakip olacak. Küçük oyunlar 7-1 mutlaka yazsınlar derim.
Bunun dışında geniş oyunlar için bu mesafenin iyi isimleri, iyi koşan isimleri 6 numaralı Nigel, 5 numaralı Hasköy Fırtınası ve 2 numaralı Erduman biraz daha geniş oyunlarda bulunmalı diyorum.
Peki 7-1 önceliğimiz dostlar. Ekonomik oyunları 7-1, daha genişe 6-5-2 şeklinde bir sıralama geldi 3. koşuda. 4. koşuya geçtiğim vakitte de aynı zamanda 7 Press'e başlıyor maiden mücadeleyle. 3 yaş Arapları 1600 kumda olacak. Toplamda 12 isim yer alıyor burada. Ve buyurun efendim, sizdeyiz.
Evet, burada Bankom var. İlk altıdaki Bankom bu ayakta. Son koştuğu şartlı 5 yarışa baktığımızda o gün Ferman Yazar kazanmıştı yarışı ki Yağız Ateş, John Rome çok direkt favorilerdi bu iki safkan, özellikle ağırlıklı olarak. Yağız Ateş çok direkt değil, John Rome'de rakip gösteriliyordu. Ama o yarışı Ferman Yazar kazanmış, Kıvılcım Ateşi ikinci olmuştu. Meydan olmasına rağmen o yarışta koşan 10 numaralı Mestan Bey o gün için 9 numaraydı. 10 starttan çıkmıştı. Yarışı açtım, izledim. Viraja kadar ön grupla hemen hemen aynı şeyde gitti. 855 geçti yarışın. Hemen hemen yani oradaki birinci, ikinci atlar diyeyim 54 küsürlerdeyken 55 diğer safkanlar çoğu 55 koşmuş. Yani grubun içindeydi Mestan Bey. 1001.08 ki çok çok iyi. 1200'ün 1.24 geçmişti. Tabii 1400 yarışın sonlarında ister istemez biraz kaldı, gerilerde kaldı. O yarışı 10. Tamamladı. Ama resmen bir paralı galop yaptı. Yani bu yarış için çok iyi bir paralı galop oldu. Mesafede uzadı. Nevzat gibi de usta bir İzmir'in tecrübeli jokeylerinden bir jokey var. Son işi de gayet iyi oldu. 41-27,5. Ben kazanmasını bekliyorum. 2 numaralı Mestan Bey ilk altıdaki banko.
Peki bankomuz geldi sevgili dostlar. İlk altılı ganyan özelinde 4. koşuda 2 numaralı Mestan Bey bankosunu aldık. Biz soralım kendisine bakalım acaba ikili veya rakip önerebileceği bir isim var mı? Yoksa da pas diyebilirsin abi, geçeriz.
Valla tuttuğunu eklesin dostlar. Ben burada rakip önermeyeceğim. Çünkü birden fazla rakip var. Eğer kötü koşarsa özellikle 1 ve 5 nolu safkanlar iyi durumdalar. Ama ben Mestan Bey'i rakip önermeden direkt banko olarak sonduzluk.com'daki şablonunda da o şekilde yazdım.
Peki efendim, 2 numarayı banko direkt yazdık dostlar. Rakipsiz bir şekilde ve 5. koşu ikinci altılı ganyan detaylarına geldik. Saatler 18'i gösterdiğinde handikap 15. Dişi bir yarış var. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 kumda. Toplamda da 13 isim var. Yine sevgili Metin Abacı'dayız. Buyurun efendim.
Evet, burada da iki yarışta etkili koşuyor. Son ikisinde de ikincilik yaparken son ikinciliğinde boyunla kaybetti. 6 numaralı Sultan of the Sea. Safkan daha iyi duruma geldi. Bu kez artık ikincilik serisine son verip kazanabilir. Ben dediğim gibi sonduzluk.com'daki bugünden yarınki şablonu ve yorumları yazıp göndermiştim. Daha sonrasında sağdan bir dostumla görüştüğümde bana direkt ilk sıradan banko, alternatif banko verebilirsin dedi. Ben de benim yazdığım şablonu attım. Aa, aferin abi dedi. İşi biliyorsun dedi. İlk sıradan vermişsin. Kazanmasını bekliyorum. Nitekim bir sahadaki dostum da etkili ve iyi bilgiler aktaran bir dostum. İlk sıradan veyahut da alternatif banko bile verebilirsin şeklindeki bilgi vermişti. Bunu da bir burada parantezinde söylemiş olayım. 9 numara Ramona, Gökhan Gökçe biniyor. Bu safkana 52,5 artı 2 binecek. Onda bile zorlanacak. 55'in üstü biniyor normalde. Büyük bir ihtimalle sauna yapacak. Dikkat edecek. Sırf bu yarışa binmek için kilo verecek bence Ramona'ya binmek için. Çok şanslı görüyorum. 5 numaralı Kızım Utkun yine son yarışlarına baktığımızda etkili isimlerden kazandı son yarışını. Bir de Bursa ve Kocaeli yarışlarını ölçü almadığım bir isim var ki o da 3 numaralı Madame Scarlett, İzmir kumunda daha farklı koşuyor. Bence kuponlara bu safkanda yazarsak rahat bir yarış izleriz. 6-9-5-3.
Peki 6 alternatif banko denenebilir ama 6, 9, 5, 3, 4 isim aktardı. İkinci altıganın ilk ayağında dostlar 5. koşuda ve 6. koşuya geçerek ilk altıganın son ayağı, ikinci altıganın da ikinci ayağı handikap 22 2100 kumda olacak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 11 ismin yer aldığı bu koşu detayları yine sevgili Metin Abacı'da. Buyurun efendim.
Evet, küçük paralarla böyle 10-15 lira 20 liralarla altılı oynayıp da hani şey gibi milli piyango gibi ya tutarsa mantığıyla küçük paralarla risk almayı daha çok kolay oluyor tabii küçük paralarla oynayınca. O tip oyun oynayanlar için ilk ayakta 6, ikinci ayakta 6, iki tane tekle güzel bir kurgu yapılabilir diye düşünüyorum. Ben burada Drowsy'den iyi bir yarış bekliyorum. Drowsy'nin özellikle İzmir kumunda çok başarılı bir sezon geçirdiğini hatırlarız. Bunun dışında daha sonra İstanbul'da sentetikte çimde yarışlar yaptı. Bence çok başarılıydı. Ama İzmir kumunda çok daha iyi koşuyor. Uzun zamandır idmanda. Özellikle son 35-23 sprinti mükemmel oldu. Safkan yarışları kazandığı formuna ulaşmış görüntü veriyor. Kazanmasını bekliyorum Drowsy'yi. Rakip ararsak yine bu mesafelerde iyi yarışlarını hatırladığımız 3 numaralı Everything All Right öncelikli rakibi olacaktır. İki at tek yazmayan iki atla da geçebilir buraya 6-3 yazarak. Biraz daha geniş oynarsa sürpriz kim olur derlerse 3 numaralı Kızıl Işık ve bomboş kilosuyla 9 numaralı Bucalı Berat olur diyorum.
Peki sevgili dostlar, 6 alternatif banko adayımız Drowsy. En ciddi rakip 3. Daha geniş kurgulara Kızılışık 5 numara düzeltelim. 5 ve 9 şeklinde bir sıralama geldi. İlk altılı ganyan'a veda ettik. İkinci altılı ganyanın üzerinde de kısa vade 6-2 yaşlı İngilizlerin 1400 kum yarışına geldik ve 5 isim var burada da. Bakalım buradaki değerlendirme nasıl gelecek sizden. Buyurun efendim, bol şans.
Evet, burada da yine bir banko adayım. Günün ikinci altının özelinde banko olarak önereceğim bir isim olacak. Restauradores. Bu safkan Kocaeli pisti ve İstanbul pistinde yarışlar yaptı. Kocaeli biraz böyle yarı sentetik gibi İstanbul sentetiğinde de kazandı. Kocaeli sentetiğinde de kazandı. Baktığımızda bir Lionheart tayı, kaba kumu çok daha iyi koşacak bir orijini var. Hem İstanbul'da hem Kocaeli'de çok daha güçlü isimlerle koştu. Burada grup çok uygun. Ben kazanmasını bekliyorum. Banko olarak önereceğim Restauradores. Şayet rakip veya ikili oynamak isteyenler için de bomboş kilosuyla iki yarıştır kumda kazanan 3 numaralı Patsizio'yu önereceğim.
Peki bol şans, ağzınıza sağlık abi. 1 numaralı Restauradores bankomuz oldu dostlar ama rakip ve ikili halinde 3 numaralı Pasticio'yu da önermiş oldu. Ve bu şekilde 7. koşuyu da atladık. 8'e geldik. Şartlı 4 dişi bir yarış. 3 yaşlı Arapların 1400 kum pisti ve 9 isim arasında gerçekleşecek. Yine sizdeyiz efendim.
Evet, burada da baktığımızda ilk yarışını çimde kazandı. İkinci yarışı beklenen yarışını yapamadı. 9 numaralı Peri Ateşi. Ben bu safkan kuma çıkınca daha etkili koşacak diye daha o zamandan ilk yarışında da ben zaten bu safkanı direkt kafada alternatif banko önermiştim. Burada safkanın kardeşlerine baktığımızda özellikle anne kardeşi Seçerhan çok kalite bir safkan. Kumda sadece başarılı olan bir isim. Yine bu safkanın diğer kardeşine baktığımızda da kumu daha iyi koşabilen bir orijin olarak baktığımızda sanki Peri Ateşi çime nazaran kumda benim beklediğim gibi, benim düşündüğüm gibi koşarsa bir tık daha iyi koşacak. Ben öyle bekliyorum. Muhammed Mir Bilgin'le yarın koşunun en şanslı ismi olarak görüyorum. Rakipler yine kumda iki koşu kazanan, birden fazla kazanan tek isim bu koşuda 1 numaralı Berranur. Öncelikli rakibi o olacaktır. Yine son koşularına baktığımızda iyi yarışlar yapan ve idman durumu da yine iyi olan iki isim var burada. 7 numaralı Hüma Ana ve 8 numaralı Kıvılcım Ateşi. 9 öncelikli bir daha sonra biraz daha geniş oyunlar 7 ve 8 ekleyerek bu ayağa geçebilir.
O zaman şöyle yapalım sevgili dostlar. 9 favorimiz, bir ciddi rakip, daha genişe 7 ve 8. 4 isim toplamda almış olduk. Günün 8. koşusunda ve 9. koşuya geldiğimizde de maiden mücadele var 3 yaş tarafların. Yine 1600 metre kumda toplamda 13 isim var efendim. Buyurun.
Evet, burada da benim ilk yarışından beri takibimde olan bir isim var ki o da iki defa grup 1, iki defa grup 2, iki defa grup 3 kazanmış çok kalite bir isim. Hızlı Ahmet'in anne baba kardeşi 2 numaralı Balaşir. Hatta Balkıtay'da ana baba bir kardeşi. Çok başarılı bir safkandı Balkıtay'da yine hatırlarsak. En azından grup 1, grup 2 kazanmamış olsa da bir sürü kısa vade yarış kazanmış bir isim. Güçlü bir isim. Burada Balaşir'den artık bir çıkış yarışı bekliyorum. İyi koşmasını bekliyorum. Son işine de baktığımızda 1.11'lik kalıbı olsun, 39.7 rahat sprinti olsun. Bu yarışa çok iyi hazırlandığını görüyoruz Balaşir'in. Rakip olarak da bir numaralı Külünç Ağası diyeceğim ki 39 net bir 600 sprinti var. Yine mükemmel durumda. Nevzat Avcı gibi yine usta bir jokeyle. Son olarak da burada ilk kez koşacak olan 11 numaralı Gizli Yakut diyeceğim. Çok uzun zamandır idmanda bu safkan. Bu safkanda 1200'ü 1.10, 1.11 işleri var. Son işi 600 sprinti 39.5, sonu 26 rahat oldu. Gayet iyi. Buradaki hemen hemen en iyi galop desem neredeyse yeri olur. 2-1-11 şeklinde bu ayağı bu şekilde geçtim.
Peki 2, 1 ve 11 3 isim aldık sevgili dostlar. Kırmızı beyaz kabusta bugünkü Bursa'dan kayıttan kaçan Hüma Ana dikkatini önermiş bize, sağ olsun. Hüma Ana nerede? Hüma Ana bir önceki koşu demiş. Kırmızı beyaz geç yazma mesajları.
2-1-11 Gizli Yakut.
Günün kapanış ayağına geldik sevgili dostlar. 3 isimle geçtik. 2, 1, 11, 9. koşuyu. 10. koşu şartlı 3. 3 ve yukarı yaş İngilizlerin 1600 metre kum pisti olacak. Toplamda 15 isim var. Zorlu bir kapanış. Sevgili Metin Abıcı'ya sözü bırakalım bakalım. Buyurun efendim.
Evet, burada kalabalık gibi görünse de bazı safkanlar form olarak vasat, hatta vasatın altında. Hem handikap puanından belli hem son yarış totosundan belli. Burada 5-6 at ister istemez sıyrılıyor ilk bakışta. Bunlar 2 numaralı Boldorf Öke, 6 numaralı Asilikom, 8 numaralı Collector, 3 numaralı Touch of Heaven ve 5 numaralı Wild Hunter. Ben bu sıralamayı 2, 6, 8, 3, 5 şeklinde dostlara önereceğim. Kendi imkanları nispetinde buradan seçerek 2 at, 3 at, kaç at yazacaklarsa bu sıralama dahilinde değerlendirebilirler.
Peki efendim 2, 6, 8, 3 ve 5 toplamda 5 isim aldık ve bu şekilde de 10 koşulu programı değerlendirmiş olduk. Sevgili Metin Abacı'ya çok teşekkür ediyoruz değerli vaktini ayırıp geldiği için. Kendisinin diğer günler, bazı günlerdeki altıgen şablonlarını sonduzluk.com'da ve X'ten de AB Metin Abacı yazarak takip edip soru görüşlerinizi aktarabileceğiniz bantla yer alan bilgilerle takip edin diyor sosyal medyada.
Önce Facebook'ta bir grubum var. İzmir'den Metin Ganyan sayfası diye.
Onu da yazalım abi.
Evet, İzmir'den Metin Ganyan sayfası. Zaten Metin Abacı diye sadece yazdığın zaman bile Google'da çıkıyor. İzmir'den Metin.
İzmir'den Metin Abacı.
Metin.
Ne, bak, sadece Metin Abacı mı?
İzmir'den Metin yazsan yeterli, çıkıyor direkt.
Tamam, ben şöyle belirtsem olur mu abi? İzmir'den Metin Abacı. Facebook.
İzmir'den Metin Abacı yok.
Ha, Abacı. Tamam. İzmir'den Metin.
Orada da her gün her iki altılıyı şablon olarak veriyorum.
Hı hı.
Ücretsiz açık grup. Her gün hem birinci hem ikinci altılıyı doğu yarışları hariç şablon olarak veriyorum. Oradan da eğer o gün yorumlu verdiysem sonduzluk.com'da link paylaşıyorum. Bu linki tıklayarak direkt benim yorumlarıma da ulaşabilirsiniz diye. Şablonun altına onu da ekliyorum. Kolaylıkla tıklayıp geniş yorumu da okuyabilirler. Oradan ulaşabilirler. Yazdıysan çıkmıştır İzmir'den Metin diye Google'a yazınca çıkıyor.
Evet. İzmir'den Metin Ganyan sayfası yazıyor sevgili dostlar. 15.000 üye var. Üyeleri özel.
Yani doğru.
Katıl diyorsunuz. Gruba katıl. Ha, istek yok. Tamam, istek olarak. Abi bu Facebook'u öğreneceğim ben.
İstek ben kabul ediyorum hemen. Görüyorum.
Facebook'u öğreneceğim ben.
Bu şekilde oradan da takip edebilir.
<laughs> Evet.
Orada daha kolay.
Abi.
Çünkü hem bir hem iki, 7 gün ben orada şablon paylaşıyorum.
Önceden hani diğer sitedeyken, Instagram'dayken hep Facebook'tan başladık biz aslında da sonra da unuttum ben bunu. Bu katılması yok bizim zamanımızda.
Tabii tabii.
Biz böyle bilmiyorduk. Biz normal arkadaşlık yani bunu öğreneceğim işte. Ben de sayfayı alışmaya çalışıyorum şimdi. HEDEF TV sayfayı. Sen de kabul edersen çok mutlu olurum. Öğreneceğiz. Yavaş yavaş çoğalacağız. Çünkü Facebook'taki kitleye de ulaşmak istiyorum yani.
Aynen aynen.
O kitleye ulaşmak istiyorum.
Aynen.
Peki, emeğine sağlık abi. Çok teşekkürler. Senin de şu andaki pozisyonun gereği fazla vaktin yok. Anlıyorum. O yüzden fazla tutmayacağım seni abicim. Son sözlerini alıp vedamızı yapalım.
Takip eden, izleyen dostlara iyi akşamlar diliyorum. Yarın da bol şans diliyorum.
Çok sağ olun efendim. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Evet.
Sevgili dostlar, Metin Abacı, sonduzluk.com yarış yorumcusu. Diğer günlerdeki altıgen şablonları sadece oradan değil, Facebook'tan da takip edebileceğinizi belirtti bize. İzmir'den Metin yazarak takip edip soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz diyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz değerli vaktini ayırıp geldiği için. İzmir yayınımızı hızlı bir şekilde bitirdik. Eyvallah Serkan'ım, teşekkür ederim. Kırmızı beyaz çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Haydi dostlar kapatalım, keyfimize bakalım. <laughs> Hoşçakalın. Yarın görüşürüz.